Evet efendim, yanımızda fitoterapist Doktor Hakan Özkul Bey var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun, teşekkürler.
Hocam hoş geldiniz ya.
Hoş geldiniz.
Hemen sorumu soruyorum. Kanserden korunmak için ne yapmalıyız hocam?
Şimdi kanser belki en çok öldüren hastalık değil. Kalp damar hastalıkları birinci sırada ama kanserden ölüm de hiç de az değil. Türkiye'de, Türkiye için konuşuyorum, 130 bine yakın insanı biz kanserden kaybediyoruz. Ve her sene 250 bine yakın insan da kanser hastası olduğunu öğreniyor. Bu çok ciddi bir sağlık sorunu ve her geçen gün birçok faktör dolayısıyla da bu hastalığın arttığını görüyoruz.
Ve korkutularak kodlandı ya hocam. Sanki o ismi duyunca ölülecek gibi.
130 bin insan, 130 bin insan hayatını kaybedince evet, eğer erken evrede yakalanmadıysa tedavilere rağmen 5 yıllık yaşam oranlarının çok düşük olduğu bir hastalık.
Psikolojik olarak zaten bitiyorsun. Evet.
Ama bakıldığında kanser hastalığının %10-15, bence en fazla %10'dur, genetik temelli olduğunu görüyoruz. Yani anneden aldığınız, babadan aldığınız genler dolayısıyla kanser olma olayı. En çok da işte bağırsak tümörlerinde, meme ve prostat tümörlerinde bu genetik bağlantıyı görüyoruz. Evet. Bunun dışındaki faktörlerin çok önemli bir bölümünün çevresel faktörler, yani bizim kontrol edebileceğimiz şartlar ve koşullar dolayısıyla bizde kanser oluşuyor. Biz bu faktörleri minimuma indirebilirsek %50, %60 oranında belki kanseri def edip uzaklaştırabiliriz. Bu çok önemli. Ne yapmak lazım? Çevre yaşam koşulları tabii ister istemez bizi sarıyor. Ve bu saran ve bozuk olan bu çevre bizi kanser yapıcı etkilere de maruz bırakıyor.
Hep negatifteyiz.
Ve sonuçta hep o negatif etkiler kanser oluşumunu, bizim genlerimizde bozukluk, mutasyon dediğimiz şeyin oluşmasına sebep oluyor ve biz kanser hastalığına yakalanıyoruz. Ama buna korunmak için en başta gelen en önemli faktörlerden bir tanesi bir kere bağışıklığın güçlü olması.
Evet.
Bağışıklık sistemi vücudun savunma sistemidir, koruma sistemidir. Yani bir ülkenin güvenlik kuvvetleridir. Bağışıklığımız da eğer güçlü ve dinç olmazsa bu aynı maruziyete biz de maruz kalırız ve kanser oluşumuz da kolaylaşır. Bağışıklık sistemi hem kanser oluşumunu engellemede hem de oluşan kanser hücreleriyle savaşmada önemli bir vücudun sistemidir.